Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Seda Çelik. Evet, bugün sizler için Farmasi'nin kişisel bakım başlangıç setini incelemek istiyorum. Bakalım bu kutunun içerisinde neler var. Tabii ben bunları açtım, kullandım, deneyimledim. Deneyimledikten sonra sizlerle paylaşmak daha mantıklı geldi bana. Şimdi şöyle kapağımızı açtık. Şöyle kutumuzun içerisinden ben teker teker çıkartıp size göstereceğim. Şimdi ilk öncelikle kutumuzun içerisinden şöyle yaşlanma karşıtı bakımda devrim diye şöyle bir eşantiyon göndermişler. Kremler var içerisinde ama tabii ben burayı kullandım deneyimlemek adına. Ee, içerisinde arındırıcı krem temizleyici var, besleyici gece kremi, koruyucu gündüz kremi ve göz çevresi bakım kremi var. Gayet güzeldi arkadaşlar. Sevdim. Onu ilk defa kullandım. Zaten yeni bir seri. Age serisini zaten daha öncesinde de kullanmıştım. Gayet de memnun kalmıştım. Yine bunun içerisinde de Tester Mini Boy. Bunda da yine jel temizleyici, serum, nemlendirici krem ve göz kremi var. Bunları kullanmadım çünkü bunları daha önce kullanıp da çünkü bunları daha önce kullanıp deneyimlediğim için gerek duymadım. Bu ürünün arkasındayım. Çok Farmasi'nin sarımsaklı şampuanı var, iki yüz yirmi beş miligramlık. Saç dökülmelerine karşı ve gerçekten saçlarınız dökülüyorsa şans verin derim. Kullanmaktan vazgeçemediğim ve e, kesinlikle banyomda bulundurduğum bir şampuan. Onu da şöyle yere bırakıyorum. Bir tane el kremimiz var. Şöyle göstereyim. Kutusunu çıkarttıktan sonra içerisinde şöyle işte elim kadar büyüklüğünde bir krem var. Kokusu da çok güzel. Gayet de güzel nemlendiriyor. Ben biraz böyle çok fazla seviyorum el kremlerini. Hiç eksik etmem çantamdan. Hatta bazen böyle e, bahçede otururken bile masamın üzerinde suyumun yanında bir de kremim var. Hassasım çünkü. Aynı zamanda da benim ellerim çok fazla kuruyor. Çok fazla kuruduğu için rahatsız oluyorum o görüntüden. Sürekli nemlendiriyorum. Şimdi ben bunu kullandım tabii. <laughs> Açık gördüğünüz üzere. Ee, hanımeli. Hanımelili ve bal kokusu da var içinde.
Ve çok enteresan bir şey, böyle e, benim çok sevdiğim bir tane parfümüm var. Onunla aynı kokuda, yani nasıl denk gelmiş? Bu kadar mı Allah'ın sevgili kulu olur bir insan? Muhteşem. Şimdi ben bunun içine koydum. Ben bunu da <laughs> banyoya götürüp devam edeceğim. Bakın, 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 bakın. beş tane tester parfümler. Güzel. Burada bir ta- bu bayan nokta. Men var, erkek. Yine erkek var. Sanırım iki tane erkek, üç tane bayan parfüm testerı göndermişler. Bunları hiç tek tek açıp koklamayayım isterseniz. Çok uzar. Altından kalkamayız vallahi. Bayağı attım bu arada. İşte bu. Bu var ya, o kadar güzel ki. Bunu böyle bir kere de koklayayım. Bunun kokusu çok güzel. Tam bir yaz kokusu. Hemen sıkıyorum hatta şöyle. Ay, bana huzur veriyor bu koku. Bu koku gerçekten bana huzur veriyor. Farmasinin Bianca. Belki aranızda kullananlarınız vardır. Ben de şu kameradan kendimi göreceğim diye yukarıya bakıyorum ama böyle tuhaf bir noktaya bakıyorum aslında. Farkındayım da nasıl gösterdiğimi görmek adına bunu atamıyorum tabii. Şişesi kırılır diye nazikçe bırakıyorsunuz. Hı. Çok ses çıktı ama bu sizi yanıltmasın. Asla nazikçe bıraktım yani.
Macunumuz var.
Aloe veralı. Ay, misvaklı. Ee, bundan iki tane bitirdim. Üçüncüsü de geldi çok şükür. Kokusuna da bakayım. Aa, böyle kapalı bir de ağzı. Tabii ki. Yani diş macunun da niye kokusuna bakacaksam artık. Dur. Neyse. Sanırım açamıyorum. Ojem bozuldu. Tamam, peki açmıyorum. <laughs> Ojelerim, tırnaklarım bozuldu. Yani aha geldi kokusu. Hmm, daha açamadan da kokusu geldi. Kokusu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Çok enteresan bir şey söyleyeceğim. Nane. <laughs> Nane kokulu. Yalnız gerçekten güzel. Bir de bununla dişinizi fırçaladığınız zaman uzun süre tortu olmuyor. Mesela ben şimdi bir günden fazla, bir buçuk gün falan bir yerde kaldım. Bir şey oldu ve dişimi fırçalayamadım. Çok fena stres oluyor ama böyle dilinizle kontrol ettiğiniz zaman o böyle e, tortular geliyor ya, o çok rahatsız edici bir şey. Ama bunu fırçaladığınız zaman o etkiyi e, ortadan kalkıyor. Yani savaşıyor sanırım onlarla. Çok güzel bir diş macunu. Yine deli gibi dehşetle tavsiye ediyorum.
Evet, bunu da attık. Atabildim. Ay vallahi attım. Ay, at kestanesi balsamı. Bu var ya, yani bunu kesinlikle bacaklarınıza falan kullanın. E, selülitlere de çok iyi geliyor. Güzeldir bu. Bu çok güzeldir bu. Bunun bende bir büyük tüpü daha var. İki tane bitirdim. Böyle mis gibi yapıyor bacaklarımı. Ay yine açamayacağım. Açamıyorum arkadaşlar. Ben bunları açamıyorum. Hani koklayayım da söyleyeyim size dedim ama ı-ı. Maalesef ki açamıyorum. Evet, başka? Aa, saç maskesi de vardı sanki. E ben onu kullandım. Saçıma kullandım ben onu. Ne olacak şimdi? Yok, o nar paketi miydi acaba? Hı? Belki nar paketindeydi. Karıştırıyorum ben paketleri galiba. Evet arkadaşlar, içi böyle dolu dolu bir paket geliyor. Bunları açarken böyle muhteşem bir keyifle açıyorsunuz. Çünkü beklediğinizden daha fazla. Belki size gelecek farklı hediyeler de vardır içerisinde. Ben bir tane saç maskesinden biraz tedirginim. Kullandım ama e, <laughs> yani başka bir paketin ürünü de olabilir. Yine farmasinin de ama. Onun için düşünürseniz kesinlikle alın derim. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şimdilik hoşça kalın.